Ah.
Okay, you be quiet.
İngilizce arıyorlar. Konuşacak mı? <laughs>
Say hello. Who is it?
Ha, bakışmalı konuşmalı.
Is it Grandma?
<laughs> Süper.
Are you talking to Grandma?
Evet.
You have something on your face.
Merhabalar efendim, nasılsınız? İyi misiniz?
Go get a blanket from your room.
Evet, biz konuşmaya başlıyoruz. Emel düşer güzel kızım.
ML.
Evet, 3 yaş sendromuna hoş geldiniz. Konumuz 3 yaş sendromu. Gittiği zaman da ağlıyor, geldiği zaman da ağlıyor, durduğu zaman ağlıyor, havaya kalktığında ağlıyor, oraya geçiyor ağlıyor, buraya geçiyor ağlıyor. 3 yaşında çocuğu olanlar beni anlıyor, diğerleri nasıl oluyor diyor.
Sibel, let me show you something.
Şimdi biraz daha seyrederseniz göreceksiniz. Daha doğrusu duyacaksınız.
Come here. Mommy will show you. Bring it to Mommy. Bring it.
Her şey.
Okay. <laughs> Emel, give the money. Okay, look, I want to show you something. Watch this, watch this.
Bu şu anda pandemi dönemi.
Come here, come here, come here, come here.
Bir pazar günü, dışarısı soğuk, kar yağıyor. Öyle bir ortam. Şimdi tabii bu hep beraberiz. 4 kişiyiz biz.
Hang on, wait. I gotta make sure you don't have a
Hafta arası tabii 3 kişiye düşüyoruz. Emel Hanım var, Bendeniz var, Sibel Hanım var. Bende meme yok.
I broke my nail.
Bunu özellikle söylüyorum.
Okay.
Çünkü nasıl susturduğunu daha iyi anlamanızı istiyorum.
Yes, yes, yes. Okay, look.
Evet.
Two pillows, two pillows.
Two pillows, two pillows. Two pillows, two pillows.
Even though she's 3, she still needs everything she needs for nursing. Okay, ready? Okay.
Gördüğünüz gibi
There.
Burada koy.
Do you want Bubba?
bak onu oraya koy, bunu buraya koy.
Emel'in yerine kaptı.
Evrenin yerini kapma. O arada başka bir şeyler de düşünülüyor.
Okay.
Kar tanesi sayısı kaç? Peki Sibel ona baktın mı?
Did you, what?
Uygun mu kar tanesi?
Bunu babuza.
You want this one now?
<laughs>
It's
Kim geliyor? Kim geldi? Kim geldi? <laughs> Kim geldi? Kim geldi?
Mommy,
Okay, okay, okay.
Özgehan gelmiş. Duydun mu? <laughs> Duydun mu?
I heard.
Çok güzel olmuş Özgehan. <laughs> Küçük Özgehan. Merhabalar efendim.
Okay, fine. Here, come
Hala videoda kaldıysanız ki çok zor bence bu kadar kaostan sonra ben bugünü İngilizce günü ilan etmek istiyorum.
Come. Sit up.
Neden diyeceksiniz? Neden diyecekler?
What? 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 What?
Bugünün konusu ne olsun sevgili
Apparently it's speaking English.
Hanım? Siz kimsiniz hanımefendi? Bize anlatır mısınız? <laughs>
I already introduced myself. I'm Mummy.
Tamam iyi, evet.
And I'm a kindergarten teacher.
He, öğretmen misiniz siz?
Yes, so.
Ha, ne öğretmenisiniz?
But that.
Ne öğretmenisiniz?
English, but that doesn't mean anything.
Niye?
Because I'm working. So I'm not here. And I don't get to do educational things with the kids. The only time that the kids have actually done anything educational, really, is when they're observing, when they're in my lessons, in the same room with me, online lessons.
Ha. Ay, galiba bugün birazcık şov günümüz. Nedir o, görmediler. Gel yanıma da görsünler. Gel buraya. Hemen.
And can you not bang so much?
Gel burada dur. He, şöyle. Ne? Aa, bu ne? Ne bu? Ne ki bu? Ne bu?
Is that the one you didn't like earlier?
Ne bu? Ne bu?
Amel, just don't bounce, don't bounce.
He.
Thanks.
Neyse, evet.
So, I mean, yes, automatically I do some teacher things, but I don't get to do the things that I wish I could do, like teaching them to read, doing letter recognition, teaching them real English, like with flashcards or stuff like that.
Hmm. Hmm.
I don't do anything like that, and I never did because I never had time.
Evet, ben şimdi hemen altyazı giriyorum.
Yeah.
Öğretmen eşim, mami. Öğretmenlik yapıyor. Fakat tabii şunu söylüyor, ben çocuklarıma öğretmenlik yapmıyorum dedi.
Come.
Yani o çocuklarına öğretmenlik tabii ki hani gidip de İngilizce öğretmek için işte ne bileyim bu structure budur, bu böyledir, şu şöyledir diye normal derste yaptıklarını yapmıyor, evet. Ama en büyük yaptığı şey sonuçta İngilizce konuşuyor.
Yeah, but yes, but you
Yani konuşma anlamında ana dili çocuğun İngilizce. Bu da tabii ki etkiliyor. Etkilemez olur mu?
Yeah, but you also have to realize I'm not speaking to them in English to teach them English. I'm speaking them in English, speaking to them in English. I can't speak English right now. Speaking to them in English because, come here, Mel, because English is my first language and my main language, and it affects your relationship with your children. Amal, come here for a sec. Amal, did you know that when you were little, did you call me mommy or Anne? Yeah. How did that make mommy feel? Do you know?
No.
Come on over here.
How?
Do you think mommy was come sit here? Do you think mommy was happy or not so happy when you called me Anne instead of mommy? You don't have to feel bad. Don't worry.
If you ask that way, it's bad.
<laughs> She doesn't care. It made me feel sad because I really wanted you to call me mommy. And sometimes I think you did it just to make me mad. You're like, Anne. But you never called me mommy for a long time. And then finally you did, and I was so happy.
Ay, olay duygusal boyuta girdi.
Yeah.
Şimdi burada herkes ağladı. Ben şimdi şöyle diyeyim. Başından beridir, çocuk doğduğundan beridir bizde İkiye böldük biz dil olayını. Böyle ben Türkçe konuştum.
Oh.
Hiç İngilizce konuşmadım. Mami de İngilizce konuştu. Hiç Türkçe konuşmadı çocuklarla.
But when I'm outside with the kids, anybody who I saw, I was speaking to in Turkish. So the kids, yes, but the kids were next to me.
Çocuklarla konuşmadın ama gidip tabii ki bakkalla Türkçe konuştun.
And when I saw your parents, I had to speak to them in Turkish.
Orası tabii.
And then if I say something to the kids, then I have to kind of.
Ya anlatamadım ben. Ben çocuklarla diyorum.
So, yes, I know.
Çocuklarla iletişim. Burası çocuk burada dursun. Biz çocukla iletişimi ben Türkçe yapıyorum. Sen İngilizce yapıyorsun. Dışarıdaki insanlardan bahsetmiyoruz.
Yes, but also keep in mind I was a working mom, so I wasn't here 100% either.
Ama çocuklar tabii ki ortam olarak neredelerse daha çok etkileniyorlar. Bu ne demek? İşte bakkala gittiğinde, yuvaya gittiğinde, dışarı gittiğinde diğer insanların çoğunluğu tabii ki o ülkede ne konuşuluyorsa o dili kullanıyor. Bu da şunu sağlıyor. İlk öğrendiği dil, baskın dil Türkçe oluyor. Eğer Türkiye'deysen.
Not necessarily, but in our family, yes.
Bizde. Ya ben örneği bizden veriyorum bu arada.
Because I've seen other families who aren't.
Gidip de Ayşe'nin, Ali'nin bilmem ne başka birinin şeyini söylemiyorum.
Yeah, but I've seen some who, even though they were in Turkey, their main language was English.
Tamam. Ama hikaye bizim
But that's glass, be careful. Go sit down.
hikayemizde Türkçe konuşuluyor. İlk öğrenilen. Emel'de de aynısı oldu. Baskın dil Türkçe. Sibel'de de.
Mm-hmm.
Sonra nereye? Ne zaman döndü?
Emel was about
Bu arada bu üzdü Mami'yi bu arada. Yani işte dedi ya anne diyor ilk bana. İşte ne bileyim ben Türkçe cevap veriyorum. Mesela Mami İngilizce konuşuyor.
completely in Turkish.
Cevap Türkçe geliyor. Bizim evdeki şey. Sonra ne oldu peki? Ne zaman ki?
So the whole time, and just like Emel, Sibel is mostly Turkish too, but Sibel does speak more English words because she's hearing Emel also speaking English now. But they were storing it. They understood everything. So it was in there. They just chose not to speak it, which is normal. Then we went to Canada for a good summer, and that's when it switched for Emel.
Emel Türkçe ağırlıklı konuşuyordu. Konuşmadan bahsediyorum. Anlamada sıkıntı yok. Anlıyordu İngilizce. Türkçe de anlıyor. Ne zaman ki biz yazın gittik şeye, Kanada'ya gittik.
Mm-hmm. I think she was about 2.5 or 3.
Ailemizi orada görmeye gittiğimizde orada tabii ki dominant dil aile orada İngilizce konuştuğu için çevresindekiler hangi dili konuşuyorsa, yani ben size şöyle diyeyim, bir düğmeye sanki basmış gibiydik. İlk başta olmadı.
But no, yeah.
İlk bir hafta değil bak bir hafta.
It was 2 weeks.
Evet, 10 gün.
And she didn't speak anything to anybody.
10 gün konuşmadı. Hep dinlemeye geçti. Türkçe de konuşmadı bu arada.
Yeah, just a little bit to us.
Sonra 10 günün sonunda bir düğmeye basmışız gibi tık düğmeye basıldı. Ondan sonra ve cümleler de inanılmaz yani. Hiç duymadığımız cümleler gramer anlamında da bizi şaşırtan böyle yani ne oldu bu çocuğa dediğimiz bir böyle bir an oldu.
Yeah.
Buradan şuna geliyoruz. Etraf Ne dominantsa o etkiliyor. Sonra Sibel doğdu değil mi? Sonra Sibel doğdu.
Mm-hmm.
Sibel yine aynı rutin, yine aynı Türkçe, İngilizce, yine Türkçe baskın. Şu anda mesela Türkçe cevap veriyor konuşulduğunda çoğunlukla. Fakat bir fark var. Önünde Emel var.
Did you go to the bathroom?
Önünde Emel var.
Are you finished?
Emel'in önünde bir abla yoktu. Sibel'in önünde bir abla var. Burada enteresan bir şey var. Emel de Sibel'le İngilizce konuşuyor.
Not always. It changes.
Çoğunluk diyelim. Çoğunluk.
It depends on what they're doing. Sometimes they speak like sometimes I guess if I'm not around, they speak more Turkish.
Çoğunluk. Bu şunu sağladı. Eskiden bire birdik. Bir Türkçe, bir İngilizceydi. Şimdi iki tane İngilizce konuşan oldu. Emel de kardeşiyle İngilizce konuştuğu için. Emel'den farklı Sibel'in durumu. Aynı olmadı. Şimdi de dediğim gibi Türkçe baskın. Yani sorduğumuzda daha çok Türkçe cevap veriyor. Ama İngilizcesi Emel'le kıyasladığım zaman ilk etaplarda çok daha farklı Sibel'inki. Peki öğretmenim, bu bizim hikayemiz.
You look so funny.
Yani bizim hikayemizi geçtik.
Yeah.
Siz bir öğretmen olarak ne anlatıyorsunuz? Ne öneriyorsunuz ya da nedir? Çünkü insanlardan şunu görüyorum.
As a yeah.
Genelde bana çok sorulan bir soru var. İşte siz iki dillisiniz, İngilizce nasıl öğretebiliriz? Bana soruyorlar öğretmen gibi. Çünkü sonuçta ben sosyal medyada olduğum için. Sen öğretmen olduğun için sen cevap vermeni doğru buluyorum ben.
Yeah.
Buyurunuz.
I'll tell you what I tell my students' parents. Don't you don't need to get a nanny or somebody from abroad to
Elleme. Gel.
speak to your kids. Don't if you speak English but you're Turkish and you really want them to speak English, don't switch over and start speaking English with your kids because that's not your natural language.
Düşer. Emel. Emel gel. Emel.
ML.
Emel. Ya ille Emel demeyelim. Hı. Gel yanıma otur. Burada dur.
But I always recommend books. Books are the best thing. If you can get a hold of books, that's the best thing you can do. Unfortunately, right now, because of the economic crisis and pandemic, books are really, really expensive, especially English books. But Red House has a whole bunch of good ones. <laughs> Haha. No.
Ha, reklam girdi.
<laughs> But
<laughs> Bir dakika, neden reklam girdi dedim? Çünkü kendisinin kitapları var.
Hey!
Emel and Sibel. Shh. Okay, other one.
Ben konuşmuyorum zaten.
Just wait.
Ben konuşmuyorum ki.
One thing that I like doing is getting some books that I know are actually originally.
What are you doing? Yapacağım onu.
Yaparsa düşer.
Shh, just a second, Emel. Hey, do you want me?
Düşer güzel kızım. Düşerse o zaman hiçbir şey çekemeyiz. Hiçbir şey Yapıyoruz
Onu yapacağım mı?
You will in a second.
zaten. Yapıyoruz güzelim.
Ne yapıyorsun onda?
So İş Bankası and Yapı Kredi Bankası, sorry, Yayınevi have here this side, this side.
Hı.
Can you? Okay, here, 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 here. Okay, here, here. Do you want the other side? Do you want the other side? Okay, here.
Ish.
Biri ağlıyor, biri gülüyor.
Okay, come here, come here, come here, come here. I know, stop it. Sit up, sit up, sit up.
Gel.
Okay, this side, this side.
Sen bana doğru gel. Şu anda kriz döneminde kızım.
Okay, here, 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 here. Okay, hold it. Oh, you want to put it there?
Ne yapıyorsun Emel? Bu ne?
Emel, stop it.
Ne yapıyorsun güzelim? Ne oluyor? Aklına bir şey geldi. Ne oldu? Ne geldi aklına?
It's too much for mommy's back, okay? Here. So yeah, İş Bankası and Yapı Kredi and Yayınevi, and maybe there's some others, but I don't know them. They have a lot of books that have been translated into Turkish. And what you can do is you can buy the Turkish books because they're cheap, and then go on YouTube and search the name of the book. You can see on the first, yes, here. You can see the English name of the book on the first page, the publication page of every book. Put that name plus read aloud in YouTube. Then you can see the story in English. What I would do is write the story in the Turkish book, and then you can read the book in English to your child. It's going to have the Turkish and English since you've now written the English.
Güzel fikir. Hemen araya girip Türkçeleştiriyorum.
But first, tell your children this is the only time you're allowed to write in a storybook.
He, o da güzel.
That's an important part.
Çok pahalı olduğu için kitapların şöyle bir taktik. Türkçe kitapların bazılarının İngilizcesi de var. Yani şey olan, dışarıda famous olan, çok ünlü olan kitapların Türkçeleştirilmesi var. Onlar daha uygun fiyatlı. Onları alıyorsunuz. Sonra YouTube'dan veya internetten bir şekilde var çünkü. İngilizcesini bulup altına yazıyorsunuz. Kendiniz yazıyorsunuz.
Emel,
Ve onu okuyorsunuz.
go find the Gruffalo or Snail and the Whale book in your bookshelf.
Yani ille de çünkü resimler falan aynı. Yani siz Türkçesini alıyorsunuz ama İngilizcesini kendiniz bulup yazıyorsunuz.
The Gruffalo or Snail and the Whale.
Bu bir taktik.
Go look, go look. You'll find them.
Uygulayabilirsiniz.
They're so easy.
Where is it?
In your room.
Ama tabii hani kağıda yazmak falan, onu da ek olarak söyledi ki haklı bence.
In your room.
Kitabın üstüne yazmayı öğretmeyin çocuğa. Yalnızca bu hani bunu böyle Türkçe İngilizce yaptığımız için yazdım diyebilirsiniz. Bu da ek bir bilgi olabilir.
Yes.
Kitaplar önemli. Eşim de yani Mami de kitap yazdığı için onları da öneriyoruz. Demin reklam geçti, bir daha geçelim. <laughs> Altına ben link koyarım. Videonun altına, oradan bakarsınız. Ben filmlerden birazcık öneri vermek istiyorum ki bence filmler önemli.
Huh.
Oh, sure.
Çizgi filmler buradan bahsettiğimiz.
When I recommend TV shows to kids,
I'm gonna say a joke.
Yes. Buyurun.
tell us a joke and then
Okay. Okay. What does a dog say in a nest when it lays an egg?
what does a dog say in a nest when it lays an egg?
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, ben bir köpeğim, hadi gelin bakın.
Hayır.
<laughs> Ne diyor?
Really?
<laughs> Ne der?
To a chicken on a tree bark.
To a chicken in a tree bak mı?
Okay.
Bak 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 bak, gördüğünüz gibi.
ML, what are your favorite shows to watch on Netflix?
Ha.
Huh. Okay. Elsa and Anna, of course.
That's not on Netflix.
Yok artık ya, Elsa ve Anna mı?
Just wait, wait. We're gonna go there after. The ones we watch in the mornings.
Ha.
Okay. Those ones.
Gabby.
Yeah. Gabby, Gabby.
Gabby's Dollhouse.
Yeah.
That's a fun one. But it's a little bit difficult for when you're learning English. Some of the shows that I really liked at the very beginning when you first started watching TV in the morning, do you remember what you first started watching? Peppa Pig.
Yeah.
Peppa Pig var.
Peppa Pig, I think, is probably one of the easiest for new English speakers to understand.
Evet, Peppa Pig öneririz. Güzel Peppa Pig. Bu arada bu bahsettiklerimiz Netflix'te var.
And yeah,
Netflix'te seviyoruz. Niye? Çünkü reklam yok arada. Onun da çocuk kısmı var. Kids bölümü var.
and tell your kids that it's not available in English, in Turkish,
I want this ring.
Oo, çok önemli nokta.
in that sense.
Mom, I want that chain ring.
Evet. Ben flash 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 flash. En önemli bence buradaki bilgi şu.
Which hand is it again?
Çocuğunuza çizgi film seyrettirmeye
The other hand.
Where's the other hand then?
başlayacaksanız, siz yeniler, daha hiç seyrettirmediyseniz çizgi filmin
Can you take it off?
Wait, I want to ask you some more questions.
yalnızca İngilizce olduğunu, bu arada İngilizce zorunlu yok, Almanca da olabilir.
Can you take it off for me?
Yani hangi dil seçiyorsanız İngilizce olduğunu gösterin.
Ow, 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 ow. Watch out, my coffee's there.
Yani Türkçesini duymasın, görmesin. Bunu babaanneye, anneanneye, bakıcıya da söylemeniz lazım. Çizgi film çocuğun hayatına, ha istiyorlarsa tabii canım, istiyorlarsa.
If you want it to be like this, yeah.
Çocuğun hayatına çizgi film İngilizce girerse, Türkçe başlamazsa o zaman o mecranın İngilizce olduğunu bilecek.
Oh, it's okay, you can have it back. I have my own rings.
But
Anlamasa da başlangıçta ama böyle bir şey, yani onu seyrettiğinde İngilizce seyredecek. Ama başta bir kere Türkçe başlatırsanız ve sizin Türkçesi daha baskın bir çocuksa İngilizceye çevirdiğinizde öne falan diyebilir. O yüzden başlangıç, en başlangıç.
one thing I can also say is very, very important when you have a young person who's learning their second language or third or whatever, that the beginning stages are comfortable. If you're forcing your child to watch TV in another language and they are not comfortable and they are not happy with it, stop.
Ha tabii, gidip de Batman mesela en son çıkmış Batman'i seyrettirmeyin İngilizce.
No, no, I'm saying if they're not comfortable watching it, like if they're sitting there watching it and not feeling like they understand anything, then don't.
Ha, büyükler için olan filmden değil, normal çizgi filmde mi sevmiyorsunuz?
No, I'm saying if they're not, yeah. I mean, like if the kids, if they're watching TV and they don't understand any of it, then it's just wasted time and it makes kids feel uncomfortable because they don't understand what's going on.
Ha pardon. Pardon, ben tamam yanlış anladım.
I mean, just think how that would feel if you had to sit through a movie that was in Chinese.
Doğru.
You'd feel like an idiot.
Doğru. Yani sevmediği filmi de zorla oturtturup da seyretmeyin tabii ki. Ama benim söylediğim hangi çizgi film olursa olsun eğer bir dilde başlatırsanız İngilizce yani ikinci dil anlamında çok daha verimli oluyor. Bunu da niye açık yürekle söylüyorum? Çünkü Emel Türkçe konuşuyordu ya da işte neyse veya Türkçe baskınken İngilizce film seyrettikten sonra kelime dağarcığı böyleyse buraya çıktı. Emel için konuşuyorum bunu. Yani acayip derecede çabuk kavruyor. Tamam evet annenin konuştuğu yani oradaki hani bir etki var evet. Ama öğrenme anlamında seyretmek, duymak, çizgi film çok etkili. O yüzden eğer yapabilirseniz yabancı dil çizgi film seyrettirmeye başlayın ve hep öyle gitsin.
Okay.
Ama mesela şimdi bizde başka bir şey de söyleyeyim. Bizde mesela İngilizce ağırlık, Elsa'dan bahsettim demin, duymuşsunuzdur.
Frozen.
Frozen işte her neyse İngilizce seyrediyor. Mesela şu anda konuştuğu dil daha çok İngilizce baskın. Yani benle Türkçe konuştuğu halde eskiden şimdi İngilizce konuşuyor. Çünkü seyrettiği filmin baskınlığından dolayı.
Also, it's because she's not going to school, so she's literally only stuck here.
Etrafındaki evet, etrafındaki arkadaşları da doğru.
And she's hearing my lessons and stuff, so it's a little bit different.
Pandemiden dolayı doğru. Doğru.
It's everything is different now.
Yani ha, bu da önemli bir konu. Böyle mesela bizim aile için bazen İngilizce baskın oluyor Emel için. İşte okula gidiyor mesela o arkadaşları etrafı. O zaman Türkçe baskın oluyor. Türkçe'ye geçiyor. O zaman da Mami ile Türkçe konuşuyor. Yani o da
I think that she's probably at the stage where she's not going to. She's pretty good at switching back and forth.
yaş ilerledikçe de evet ayırmak başlıyor.
So I think she was still, even when it was Turkish was stronger.
Evet. Kim mesela ne konuşuyorsa ona da dönemiyor. Ama o yaş ilerledikçe hemen başta olmaz.
Yeah.
O da bence.
One other show that I really want to recommend for young kids is Word Party, which is Jim Henson show.
Bravo. Bird Party, Peppa Pig.
It's But Word Party is based on teaching vocabulary.
Evet.
The bad thing is, yeah, it's babyish, but it's fun and it's got nice music.
Daha yavaş o. Daha biraz easy.
But it also just wait, it's also in Turkish.
Daniel Tiger da ekleyebilir. Ay pardon özür dilerim.
So if you're, for example, I made Amel watch it in Turkish and it worked out better for us because, for example, they were learning about vehicles and I know Amel knew the words in English for vehicles, so we watched it in Turkish.
Word Party evet. Hmm. Evet.
So it's useful that way.
Bazı Netflix'te bazısının Türkçe dublajı, bazısının İngilizcesi var. O yüzden o da şansınız var. Word Party bunlardan biri.
Yeah.
Daniel Tiger öyle değildi.
Daniel Tiger, I don't think has.
Yo o da öyleydi.
No, I don't think Daniel Tiger is in Turkish.
Şeyin yoktu.
Peppa's in Turkish.
Peppa'nın var. Şeyin yoktu. Bir tane laboratuvar vardı bir kız.
Huh?
Neydi?
Emily's Wonder Lab, that's in Turkish.
Eh işte o onda bir ha öyle mi?
Yeah. Yes. The only one that I don't think was Daniel's Tiger.
Onda da Türkçe. Ben unutmuşum.
And Daniel Tiger is it's harder.
Kitabı da var. Evet.
You should be
Ve manner öğretiyor. Şey de öğretiyor size hani iyiliği öğretiyor. Böyle value, değerleri öğretiyor.
values, lessons like
Yani orada mesela birazcık da bir şeyler öğrenmesi de önemli. Yani yalnızca kakara kikiri de değil. Hani bir şeyler öğren.
yeah, Daniel Tiger's.
Daniel Tiger bayağı başarılı bence.
But it's difficult for a kid who's just learning English.
Evet ağır.
It's hard to follow because cartoon characters' mouths don't move exactly the way Wow, you went and changed. <laughs>
Aa, kıyafetler değişti. Güzel.
Finally, somebody's dressing herself without my help. Good job. You put a necklace on too?
Güzel. Hoş geldiniz.
And a ring.
Gelin gelin. Sizi görsünler.
Fancy pants here.
Gelmek ister misiniz?
Woo woo. Come sit with us.
Oo, o ne? O ne üstündeki?
<laughs> Fur bee.
Yaklaş da görelim. Şeye ne diyorsun peki? 2-3 tane değil.
What about it?
Ya bazı ailelerde mesela işte İngilizce de olsun, İspanyolca da olsun, Almanca da olsun.
I watch out for my coffee amount.
Mesela bizim dilde, bizim ailede iki tane dil var.
The thing is,
Nedeni işte annenin ve babanın farklı diller konuşması.
Is it apple or just real?
it's coffee, coffee.
Ama ikimiz de mesela Türkçe konuşsaydık, ikimiz de Türkçe konuşsaydık bence İngilizce takıntımız, yani ille de İngilizce öğrensin takıntımız bizim olur muydu?
If it was apple, I would share it.
İkimiz de aynı dili konuşsaydık.
I don't know.
Bence sanmıyorum. Ya da ikimiz de İngilizce konuşsaydık mesela İspanyolca öğrensin diye mesela atlamazdık biz.
I,
Ben bu yapıyla ilgili belki de.
but the thing is, you speak German
Ben okulda Almanca öğrendim. Evet, Almanca biliyorum.
and I speak a lot of languages and I really like learning languages. Not that language. I don't know what you're saying. But I really love learning languages, and there's a lot of languages that I really enjoyed, and I would love for my kids to be exposed to those languages and learn. And I know that you and I both, we learned languages late, and it was difficult, and that's <laughs> why we can't speak it well now.
Ha, evet. Evet.
It,
Geç başladığın zaman daha zor öğreniyorsun. Bu net. Yani benim kötü mesela ikinci dilim. Üçüncü dilim. Yani ben önce ikinci dil olarak Almanca öğrendim. Sonra üçüncü dil olarak İngilizce öğrendim. Ve bunu geç yaptım. Lisede, üniversitede.
yeah,
Bu da tabii ki hızlı öğrenmeyi, yani çocukların başlaması tabii ki çok iyi bir şey. Yani hani ne kadar erken başlarlarsa o kadar iyi.
yes.
Ama mesela ikinciyi öğretirken yanında bir de üçüncüyü hemen öğreteyim, hemen dördüncüyü öğreteyim.
But
Öyle bir şey bende yok en azından. Olması gerektiğini düşünmüyorum.
I don't know if I what I would do. I would maybe make that TV shows be in that language or something. But as a teacher, I'm a big person of let them be kids. They're going to be in school very soon. Like at least before they start primary school, when they're in kindergarten, let them be kids. Don't put so much pressure on them. There's still lots of time in grade one and two to start learning languages, and you can do that even if you're in a public school and they're not teaching the language
Beep, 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 beep. Ba, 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 beep, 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 beep,
in school. You can still find ways to expose them to the another language. But don't put too much pressure on them
Peki şey sorayım. Özel derse ne diyorsun?
beep, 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 beep,
Neniler var, bakım için yardımcı gelenler var. Onların yabancı olmasına ne diyorsun? İşte internette Cambly gibi reklam almıyoruz orada. Cambly reklamı girmiyor şu anda.
So interesting. I've never heard of this Cambly thing for a long time, and then suddenly, yeah,
Yani mesela öyle uygulama... Hayır hayır, o internette YouTube'da çok var da. Millet şimdi artık boğuluyorlar işte Cambly mi?
I've had parents ask me about it. I'm like, I've never heard of it, and then suddenly it's everywhere.
Ben söyleyeyim bilmiyorsa. Cambly.
No, no, I know, but I've suddenly learned about it.
Ha biliyorsun ha. Bunlara ne diyorsun? Bunlar olmalı mı?
If you're gonna have a nanny and you want to have a foreign one, I mean, I was a foreign nanny, but It's nice to expose your child to new cultures too. So that's a plus. If you're going to have a nanny and she's going to be part of your family, yes, sure, have another language. That's great. But I think don't just say, we want her to learn English, we're going to get an English-speaking nanny. And then there's that pressure again, like we got to stop pressuring our kids. But like I say, having somebody from another country is nice because
Burada şu sıkıntı var. Yani nanny'den tabii ki hani İngilizce öğrenebilir ama gerçek ana dili o mu? Yani mesela diyelim hani Kanadalı bir yardımcı alsan hani ana dili Kanadalı ama gidip de mesela Filipinli olduğu zaman ana dili İngilizce mi?
Look, look. Okay, I want to show you something. Look, watch. Oops. Come here. I'm going to show you something. Watch.
Mesela Mami üniversite zamanında Hollanda'ya gidip
Watch. Watch, Sibel. Look, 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 look.
au pair gibi nanny yardımcı olmuştu.
Watch. Watch what I'm going to do. Look, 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 look.
Böylece Hollanda'daki bir aileye Kanadalı 3 yaş. Hey.
Should I play my guitar?
Hey.
Should I play the guitar? Oh.
Burada da neyi gördük? Emzirmenin gücü.
Come here, come here.
Evet, mami olmadığı zaman benim
But the temper tantrums aren't as bad. But whoa!
nasıl bir şeyle, evet, bu da böyle bir durum. Evet, kapatabiliriz yavaş yavaş herhalde.
Here.
Gel. Hadi hep birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere.